Bir şey ister misin?
Masa açtırayım mı? Oturacak mısın?
Seninle bir konuşalım dedim. Yürü gidelim.
Ne oldu? Ne konuşacaksın?
Ne zamandır muhabbet etmedik seninle. Eskisi gibi bir oturalım dedim. Bugün Kutlu'yu görecektim. Kalabalık malabalık dinlemedi. Sokakta dolandılar bildiğin.
Ne yaptı peki? Ya, gürültüden, insanlardan korkmadı mı?
Korkmadı. Kardeşim ilk defa insanın içine çıktı Nur. Bugün Kutlu'yu öyle görünce dedim keşke Nur da görseydi.
Ölmedim Yaman. Buradayım. Bir dahakine beni de götürürsün.
Önce şu kızla çıkmaya alışsın. Ondan sonra üçümüz birlikte de çıkarız. Eskiden daha çok takılırdık birlikte.
Takılmak ne? Ayrılmazdık ki biz. Ben Kutlu'yu ilk gördüğümde sen onu bağlıyordun yanından ayrılırken. Bir dakika yalnız durmuyordu.
Sen de başından ayrılmıyordun. Kutlu bugün böyleyse, ben böyleysem biraz da senin sayende. Sen yardım etmeseydin bu adam olmazdım.
İyi mi etmişim, kötü mü bilemedim Yaman. Öyle bir adam oldun ki seni ben bile tanıyamadım.
Seni unuttum sildim sanma. Ama hayat böyle. Misal timsah ceylana acır mı? Acımaz. Karnı aç. O onun yemeği. Dünya zalim. Sen de biliyorsun.
Ben bilmiyordum Yaman. Bildiğin saftım ben. Hani şimdi bizim kızlara aptal diyorum ya. Seni ilk tanıdığımda ben onlardan da kafasızdım. Hayal kuruyordum. Olur sanıyordum. Umudum vardı. Dünya zalimmiş. Sonradan öğrendim. Sen öğrettin.
E hadi.
İsmail'in adamı yarın gel başla dedi. O pavyon para basıyor. Bundan sonra küçük işlerle uğraşmayacağım Nur. Kimse üstüme basıp geçemeyecek.
Ama işler çok zorlaşacak. Daha çok adam senin üstüne basıp ezmeye çalışacak.
Hepsini ben ezeceğim. Göreceksin. Birkaç yıla buralar benden sorulacak.
Sonra ne olacak?
Para olacak. Güçlü olacağız. Kimseden korkumuz olmayacak.
Başka?
Başka? Bir daha asla sürünmeyeceksiniz. Sen de Kutlu da.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin bu dediklerin olunca sen beni unutacaksın. İstemeyeceksin. Sonra başkaları gelecek. Yerimi alacak.
Başkaları gelecek. Ama asla yerini almayacak. Senin bende yerin ayrı Nur. Bunu asla unutmam.
Sen unutursan ben hatırlatırım. Beni bırakmayacaksın değil mi? Söz ver.
Söz. Seni bırakmayacağım.
Ne olursa olsun.
Ne olursa olsun.
Sözünü tutmadın.
Bazen aklıma gelir. Salaklık işte, ne yapayım. Yaman derim, İsmail'in pavyonunda işe başlamasaydı. Ne bileyim, tavuk pilav satsaydı. Taksiye çıksaydı. Garson olsaydı. Başka bir şey yapsaydı. Nasıl olurdu?
Yapamazdım. Ben bu adamım. Bu olacaktım. Hiçbir şey engelleyemezdi beni.
Engellemedi zaten. Hiçbir şey seni yolundan döndürmedi. Bana verdiğin sözü de tutmadın. Beni bıraktın.
Ben bırakmadım. Sen söz dinlemedin.
Doğru. Dinlemedim. Olmaz dedin. Vurdun. Dövdün. Ama ben yine dinlemedim. Kendi bildiğimi yaptım.
Şimdi yine olsa yine beni karşına alır mısın?
Şimdi yine olsa seni yine karşıma alırım. Beni bırakacağını, yanımda olmayacağını bile bile yine yaparım. Bir gram pişman değilim Yaman. İyi ki doğurmuşum.
Senin kız.
Kader. İsmi Kader.
Kader nasıl? Alo? Tamam. İsmail.
Ne oldu? Kader.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.